Hello, dışarıda kar yağıyor. Ben de bütün kıyafetlerimi giydim. Bir şapka, hat, bir atkı, scarf eldivenlerim, knittens, jacket ve ayaklarıma da bot giydim. Ve dışarıya çıkıyorum. Kırış, kırış, kırış diye kar ses çıkartıyor. Galiba ilerideki gölde donmuş. Ben de ayaklarıma bir buz pateni takacağım. Herkes ellerine birer tane kağıt alabilir. Ve elleriyle buz pateni yapabilirim hocam bize. Bugün hep beraber hayali bir pencere yapacağız. Benimle beraber bir rectangle çizer misin? Ve oradan dışarıya bakıyorum. I look outside at the start of every day. It is very cold outside. Dışarısı çok soğuk. I have to go out. Dışarıya çıkacağım. For... Hat. do we need cozy jackets jackets let's put those on too now some warm fuzzy mittens knit one hand and the other what should we put around our necks to keep them warm a scarf, a scarf. and let's not forget our boots we'll i have to learn the year ve ve botlarımı koyuyorum ve ikinci penceremi yapıyorum. Make the second rectangle please. Hayali bir pencere daha yaptım. Bakalım dışarıda bu sefer hava nasıl kalp. Bugün sizlere müzikte iki terimden bahsedeceğim. Bir tanesinin ismi piyano, Diğerinin ismi forte. Piyano piyano çalmak, hafif hafif çalmak demek. Evdeki e, tahta kaşıklarını al bakalım ve onları piyano piyano çal bakalım. Hafif hafif. Sonraki terimim forte. Ben de çubuklarımı forte şeklinde çalıyorum. Yani çok kuvvetli çal demek. Şimdi ikinci penceremde yağmur yağıyor. Ben de yağmuru uyum sağlayacağım. Ya piano piano ya da forte şeklinde çalacağım. Herkes benimle beraber başlasın bakalım. Play the piano piano. Tap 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 tap. Tap tap ready start. Play the forte. Stop. Piyano, piano, piano. Ta, tap, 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 Forte. Tap, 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 ta, ta, ta. And stop. Üçüncü pencere yapıyoruz beraber. Make the third window. Wizz, wizz, wizz. And look outside to start off every day. Bu sefer hava nasıl acaba? Bakalım

If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Eğer if you're happy and you know it, wiggle your fingers. Wiggle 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 If you're happy and you know it wiggle your fingers Wiggle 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 If you're happy and you know it then your face will surely show it If you're happy and you know it wiggle your fingers Eğer mutluysan, birisi sana sürpriz yaptıysa Hooray diye bağırabilirsin If you're happy and you know it shout hooray Hooray If you're happy and you know it shout hooray, hooray! Hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! Ama eğer kızgınsan, ayaklarını iki kere vurabilirsin. Diye. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you You know it, clap your hands. If you're happy and you know it, wiggle your fingers. Wiggle. If you're angry and you know it, stomp your feet. If you're angry and you know it, stomp your feet. If you're angry and you know it, then your face to show it. If you're angry and you know it, stomp your feet. Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Goodbye şarkısını söyleyeceğim. Wave goodbye. Everybody wave